Şimdi ben Bilecik Merkez Kızıldamlar Köyü Muhtarı Metin Gezen. Kabak üretimini ilk başlatan kişiyim bu köyde. Tabii bu esnada e, Eskişehir'de ekiliyor, Arabasan'da ekiliyor, Düzce'de ekiliyor, Ankara'da ekiliyor, yani çok yerlerde ekiliyor. Bu topraklarda bu kabağın on numara olacağını ispatlayarak burada üretime başladık. Başladığımız ilk sene iki bin on iki yılında başladığımızda buradaki kabak üretiminin toplam tonajı yüz tondu. Bugün iki bin yirmi ikiye geldiğimizde bin tonlara kadar ulaştığımızı söyleyebilirim. Bu kabağın nem olma işinin nedeninin kabağın uzun ömürlü olmasını sağladığı için söylüyorum bunları. Mesela size ben iki bin on bir yılı üretimi olan kabak bir tane getirip buraya koyabilirim. Tabii bu köyün e, yani hava iklimi de buna uygun olduğu için bu. Yoksa Aksar'da kabak mesela üç beş ay içinde çürüyebilir, e, göçebilir. Ama işte burada bu kuru şartlarda yapıldığı için lezzeti de iyidir ve dayanması, zaten önemli olan dayanması gerekir. Şimdi kabak, mesela kabağı aldınız, dilimlerinden kestiniz, kabuğunu soydunuz, e, onu e, aralarından parçalayıp yani yüzer gram olacak şekilde dilimliyorsunuz. Dilimledikten sonra bu kabağı tencereye koyuyorsunuz. Bir kiloya, bir kilo kabağa üç yüz elli gram ile dört yüz gram arasında şeker atıyorsunuz üstüne. Su kesinlikle yok. Su yok. Sadece şeker. Yani tencerede şekerini atıyorsun kabağın üstüne. Yani bir kiloya üç yüz elli ile dört yüz gram arasında. Ondan sonra o akşam duruyor. Sabaha kadar o kendi suyunu salıyor. Ondan sonra sabahleyin bunu ocağa koyuyorsunuz. Bir buçuk saat çok hızlı ateşte. Bir buçuk saat çok hızlı ateşte. Kaynatıyorsunuz. Kaynattıktan sonra üç saat, dört saatte mum ateşinde, yani muma yakın bir ateşte, böyle az bir ateşte, e, bırakıyorsunuz. Öyle gidiyor. Ondan sonra açıyorsunuz kapağını. Ha, bazıları fırına atıyor, bazıları at-, atmıyor. Biz atmıyoruz. Mesela biz atmıyoruz. Şahane bir verim alıyoruz. Tatlı, güzel oluyor.